Asgari ücretin belirlenmesi tek başımıza hükümet olarak elimizde olan bir durum değil. Zaten sizin de e, malumunuz. Ve burada iki bin yirmi beş yılında itibaren geçerli olacak asgari, asgari ücreti belirlemek için de biliyorsunuz asgari ücret tespit komisyonumuz var. Aralık ayı başında inşallah bu süreci başlatacağız. Burada işçi, işveren ve hükümet temsilcilerinin yer aldığı komisyon toplanacak. Çalışmalarını işte belli bir dönem sürdürecek ve sonrasında nihayete erdirdikleri hem işçiyi hem de işvereni memnun edecek rakamın e, gündemimize gelmesi ve daha sonra da karar verilmesi süreci söz konusu olacaktır. Tabii AK Parti hükümetleri olarak biz her zaman işimizin ve işverenimizin bu süreçte maksimum faydayı elde etmesini sağlıyoruz. O, o yönde çabalarımızı sürdürüyoruz. Ve inşallah iki bin yirmi beş yılı asgari ücreti belirlerken de bu hassasiyetimizi sürdüreceğiz.